Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle akıllı bardaklar oyunu tanıtacağım. Burada ben bardaklarımı hazırladım. Her kişiye 5 tane. Çünkü 5 renkler. Böyle kutusu. Buradan 5 renk alıyorsunuz. Bu oyun 4 kişilik. Her kişiye bir bardak. Burada zili var. Arkadaşlar karşınızdaki kişinin karşınızdaki kişiyle aynı sırada bardakları diziyorsunuz. Veya o sizinkini diziyor. Fark etmez. Arkadaşlar şöyle kartları var rengarenk. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bakın böyle. Ben öne yapacağım kartları koydum. Fark etmez. Hepsini yaparım ama hepsi farklı farklı olduğu için ben ona başa anlatacağım kartları koydum. Arkadaşlar mesela bunu ilk yapan zile basar ve kartı alır. Nasıl yapılır? En üstte mavi var. Sonra yeşil. Sonra sarı. Sonra kırmızı, siyah. Arkadaşlar sonra hemen zile basarsınız. Böyle. Çok güzel bir oyun. Böyle koyuyorsunuz. Zile basıyorsunuz. Ben göstermek için böyle koydum. Tamam, ikinci kartımıza geçelim. Evet arkadaşlar ben dizdim burada. Şimdi ikinci kartımıza geçelim. Şunu koydum şuraya. Arkadaşlar ikinci kartımız bu. Bu da nasıl dizilir? Şöyle kırmızı, sarı, yeşil, mavi, siyah. Dümdüz dizilir. Ben dümdüz dizemedim ama. Şöyle. Arkadaşlar bunlar yine karşısındaki gibi dizilir ve ilk yapan zile basar. Yine anlattım. Ama neyse. Şimdi üçüncü örneğimize geçelim. Arkadaşlar bu birazcık zor. Çok zor değil ama kırmızı, mavi. Arkadaşlar böyle koyuluyor bu. Sonra siyah, yeşil, sarı. Siyah, yeşil, sarı. Böyle yapılıyor. Evet, sonraki örneğe geçelim. Arkadaşlar ben dizdim. Şimdi dördüncü örneğe geçelim. Evet arkadaşlar bunu da anlatayım. Bu arada bunlar birbirine değmediği için, birbirine değmiyorsa böyle koyulur. Eğer birbirine değiyorsa üst üste veya yan yana gibi. Mesela arkadaşlar bu birbirine değiyor şurada. Ama burada bir boşluk var değil mi? O yüzden burada arada bir boşluk olması lazım, gösterelim. Ay, düşüyor bu da ya. Siyah. Göremiyorum ki.
Arkadaşlar bu da böyle koyuluyor. Yani böyle. Şöyle koyuluyor. Dur. Hah. Böyle koyuluyor. Sıra. Başka örneğimiz var mı bakayım. Şunları da şöyle kaldırayım. Bakalım. Başka örneğimiz var. Evet. Arkadaşlar bu da kırmızı. Bunlar hiç değmiyorlar. Hiçbiri değmiyor. O yüzden şöyle koyacağız. Mavi, sarı, böyle yeşil ve siyah. Böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aynısı oluyor. Değmiyorlar birbirine. Başka örneğimiz var mı? Bakalım. Arkadaşlar bu da var. Bunu da yapalım. Şöyle geçeyim ben. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Şunu alsın. Arkadaşlar ben birazcık ön geçeyim şöyle. Heh, tamam. Şunu ilk başta yapan kazanır. Biz o kadar hızlı yapıyoruz ki. Ama şu an kardeşim yanımda olmadığı için yapamıyorum. Böyle koyuyorsunuz, zile basıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Pek ben kutusuna koyup geliyorum. Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Böyle. Ben bu oyunu çok sevdim. Umarım siz de beğenirsiniz videomu. Siz de seversiniz. Bye bye.